Gül annem, bu mektubu sana sınıfta yazıyorum. Öğretmenimiz herkes annesine mektup yazsın dedi. Ben de ben babama yazabilir miyim? Çünkü anneme mektup yazmamı babam yasakladı dedim. Öğretmenim sen de annene yazacaksın. Ben de senin mektubunu annene yollayacağım dedi. İşte ben de yazıyorum. Merak etme Gül annem. Öğretmenim babama söylemeyecek mi? Ben iyiyim. Kilo da aldım. Babam az ye. Anası kılıklı diyor. Ama ben çok yiyorum. Teyzem beni sana getirecekti. Ama babam teyzemi kovdu. O benim için öldü. Onun kocası da kızı da yok dedi. Teyzem ağladı. Ben de ağladım. Babam bana çocuklar hapishaneye gitmez. Gidersen bir daha geri dönemezsin. Orada kalırsın diyor. Orada çocuk var mı anne? Her gece dua ediyorum hapishane kapansın diye. Gül annem, bana bir resmini yollar mısın? Yüzünü unuttum. Evdeki bütün fotoğraflarını babam sobada yaktı. Ama kızım, kırmızı terliğini ben giyiyorum. Babam bir tek ona kızmıyor. Bazen ayağımdan çıkıyor. Zaten seni bir daha hiç göremeyecekmişim. Babam herkese onun anası öldü diyor. Sen öldün mü anne? Sen resmini öğretmenime yolla. Ben sana okulda bakarım. Bu hafta yerli malı haftasını kutladık. Çok iyi oldu. İncirle ceviz yedik. En çok ben yedim. Herkesin annesi kek ve poğaça yaptı. Babam bana simit aldı. Ben ağladım. Babam ağlayınca çok kızıyor. Sessiz ağla diyor. Sessiz ağlanmıyor ki. Çabuk gel eme anne. Öğretmenler odasında görüşürüz. Seni çok çok seviyorum. Öperim. Sen hep gül eme anne.